Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fnaf Free Roam Unreal Engine oynayacağız. Oyunun full sürümü çıkalı bayağı oldu aslında ama eski kanalımda oynamıştım böyle bir ve ikinci geceyi. Neyse biz başlayalım o zaman yine birinci gecemize. Tamam şimdi. Şimdi oyunun sitesinde dur bir dakika. Öncelikle böyle daha iyi en azından. Şimdi oyunun sitesinde gördüğüme göre E'ye basınca aynen böyle kapıyı kapatabiliyoruz. Güzelce. Şimdi F'ye illaki tıklı tutmak gerekiyor şöyle. Evet, Freddy bize doğru yaklaşıyor. Tamam şimdi. Geliyor. Tamam, kapıyı kapatabildik. En azından. Tamam, geri gidiyor. Bir yerden geliyor bunlar. Kapıyı da açmasak olur aslında. Enerjimiz yok sonuçta. Enerji barı falan hiçbir yerde göremiyorum. Şimdi neyse açalım gitsin. Lan niye açılmıyor? Heh, açıldı. Çıkmak da istemiyorum şimdi. Aa, Freddy orada lan. Foxy'nin oradaymış, görmedim bile. Dur bir dakika. Ne yapıyorsun orada? Allah'ım geliyor. Hayır. Lan. Kapat şöyle yap. Bir dakika. Oyun ayarında sıkıntı var. Ha, oyun ayarlarını düzeltirken zaman geçiyormuş ve saat 6 oldu direkt. Yani belki biraz daha uzun yapabilirlerdi. Saat 6 olma süresini şimdi. Oyun ayarlarını mahvettiğim için şunu birazcık arttıralım, 10 yapalım. Heh, tamam. Tamam şimdi. Bonnie var orada şimdi. Bakacak olursak. Tamam. Şöyle kontrol edelim, sadece yeter bize.
Tamam, şimdi şu tuvalette Freddy olacaktı. Ha, yok artık. Maalesef. Eskiden vardı bu tuvaletlerin önünde. Evet, Freddy ile Bonnie orada bir Bonnie koşuyor bize doğru. Hayır gel. Heh. Ya niye ESC bastım? Heh, tamam gidiyor. Hayır. Allah'ım. Lan içinden geçiyordu bak. Şimdi şöyle. Bonnie'nin soldan gelmesi gerekmiyor mu? Neyse biz şöyle. Evet. Umarım gelmezsin. Bekliyoruz burada ama. Geri git. Şu an bak yüzünde de kırmızı kırmızı şeyler var. Işık yanıyor. Şimdi Foxy'nin şeyini kapatabilirsin yazıyordu oyunun sitesinde. Lan kapat. Heh, tamam kapatmışız ya. Göremiyorum ki zaten. İlla F tuşuna basılı tutmak gerekiyor. Hı, tamam. Saat 6 olur şimdi. Çok kısa oldu bölüm. Evet, saat 6 oldu yine. Yine çok kısa. Cidden bir bölümde bitecek bir oyun yani. Şimdi şu final menüyü merak ettim. Böyle şeyler varmış. Evet, iptal edilmiş mod diyor. Bug'lı olduğu için. Tam böyle WASD ile kontrol edebiliyoruz. Ama biz ana menüye geri dönelim, evet. Şimdi burada başka ekstra bölümü varmış. <clears throat> Dur bir dakika, ne çıktı? O atıyor beni şeyden, o ekstra bölümünden kendisi. Şuna bakalım bir de. Yani her gece aynı olduğu için uğraşmaya değmez şimdi. WASD ile kontrol edebiliyoruz adamları.
Neyse. Buralarda da pek bir şey yok zaten. Ay, ileri gidebiliyoruz. Tamam, bir dur bir dakika şimdi geri dön. Üçüncü geceyi başlatacağım ama buraları da merak ediyorum ne var ne yok. Neyse ya, geri çıkalım. Dur bir dakika. Foxy'nin şimdi çadırına geldim. Çadır değil aslında. Şimdi böyle yapınca da geri gidiyoruz aynen. Ana menüye dönemedim. Uğraşıyoruz işte böyle. Tamam, buradan ileriye gidilmiyor zaten. De. Pekala, oyundan yeniden çıkıp girmem gerekti. Tamam, biz şimdi 3. geceden yine başlayalım. Evet şimdi. Evet, Freddy bize doğru geliyor yine. Evet, yaklaş. Ha işte böyle yüzüne yersin kapıyı. Şimdi ofisten de ayrılmak istemiyorum. Evet, Freddy bir kez daha güldü. Kapının önünden gidince bir Foxy'nin perdesini kapatayım. Ha, Bonnie koşuyor bize. Kapının yakında da durmak istemiyorum yani bug yüzünden. Oha, Chica da geldi. Lan. Umarım enerji barı yoktur yoksa. Kapıdan da gitmiyorlar zaten. Şimdi orada birisi var mı göremiyorum da içeride kilitli kaldık resmen. Şimdi Bonnie gidiyor yavaş yavaş. Tamam, orada Freddy var. Chica da orada, tamam. Açabiliriz burayı. Yok, açılmadı. Şurayı kapat yani, güvenemiyorum da. Aynen, Bonnie geldi bakın mesela. Hayır o. Son anda var ya. Şimdi içeride kilitli kaldık biz daha 3. geceden. Tamam, şöyle açalım geri. Evet, şimdi C'ye basınca falan eğilmemiz lazımdı ama eğilemiyoruz.
Evet, Chica geliyor. Neyse kapatalım biz. Saat 5 oldu direkt. Hayır hayır. Evet, Bonnie yavaş yavaş geliyor. Evet, saat yine 6 yapmayı başardık. Yani kolay da oyun. Şimdi dördüncü geceyi geçsek mi? Ya da bir sonraki, yok geçeyim işte ya, çok kısa oldu bu video. Tamam şimdi Freddy görmesin bizi. Ya dışarılarda böyle dolaşmak istiyorum mekanda ama izin yok işte. Evet. Evet geliyorlar. Koş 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 koş. Geliyorlar, mekana bir göz atmak istedim ama izin yok işte. Tamam. Bonnie gitmiş diyecektim, geri geldi. Evet, oyunda aşırı fazla obje olduğu için. Aa, enerji mi bitti? Ben hiçbir şey yapmadım bile, enerji bitti. Ay, uzak durun. Al işte. Enerji kullanmadan öldük. Kapıları kapatmadım bile ben. Tamam gel. Harbi oyun bayağı zorlaştı. Daha dördüncü gecede. Evet, kapıya gel. Ah yüz ne yersin böyle. Kapıyı da. Lan gitmiyor adam. Heh. Şimdi o Bonnie var orada. Tuvalete saklan, Bonnie çıktı ya. Olacak iş değil. Tamam. Şimdi burada Foxy'nin perdesini kapatmamız lazım bu gece. Aa, Bonnie geliyor. Gel babana gel. Heh. Şimdi hayır hayır. Chica geliyor.
Tamam, neyse, kapat gitsin ya. Hiç uğraşamayacağım. Bonnie ne yapıyorsun kapıda? Kapıda ne var? Bak hala geldi, gitmiyor da. Tamam, siz bana ne planlar kurdunuz? Allah beyin. Ha, öldük ya. Üf. Lan direkt git ya, aman ne uğraşacaksın. Evet, Bonnie'nin yanından sıyırıp geçtik. Evet, Freddy, Allah'ım. Freddy geliyor. Lan. Direkt çıktı karşıma. Geçemiyoruz harbiden bu gece. Bizde de ne var anlamıyorum ki. Tamam, şöyle gideceğim. Oo, her taraftan sarıldık biz böyle. Ha, geçemiyoruz da zaten, zıplayamıyoruz. Ha, buraya gelemiyorlar. Ya da geliyorlar. Bilmiyorum. Daha demin Bonnie geçemedi buradan. Neyse, lafımı geri aldım. Tamam, hadi hadi hadi, koş koş koş. Yani şuna bak, enerji kullanamadan bitti. Evet. Peluştrap falan var, hadi. <clears throat> Görmeyin bizi. Tamam. Gelmiyorsunuz değil mi? Bu arada buraya girerken şu rafın altında bir yazı yazıyordu. Böyle bekleyeceğiz biz. Bekleyecek miyiz? Şimdi neyse, şimdi şansımızı zorlamayalım. Bekleyeceğiz galiba. Ne bileyim. Geçemedik geceyi zaten. Enerji kullanmadan bitiyor. Saat 2'de. Hayır, gelme. Ses geliyor. Adım sesi. Dur bir dakika. Şuna bak ya, adım sesi gelip duruyor arkadan.
Şu anda enerjiyi kullanmasak da bitiyor yani. 5. gece ne olacak acaba diyecektim. Birisi koridorda ve 6. Yani bayağı zordu oraya saklanmasa. Evet, şimdi artık 5 ve 6. geceyi bir sonraki bölüme bırakalım da biz bir 5. geceye bir bakalım. Neler var. Evet, şimdi tamam. Hayır hayır, Freddy geliyor. Lan dur. Tamam. Şöyle kapılara yaslanıp bakacağım sadece. Tamam, oradan Freddy geldi. Lan bir şey var. Garip bir Freddy'nin gülüş sesi geldi. Lan Golden Freddy. What the... Ya iki tarafımız da sarılmıştı yani. İki taraf Chica, Bonnie, Golden Freddy, Freddy hepsi geliyordu. Golden Freddy ilk defa kapı kapatan tek insan. Lan oğlum, kapıdan ne istiyorsunuz? Oha, ne yapıyorsun? Yani şimdi benim elektriğim bitecek. Ya eğilebiliyoruz oyunda. Ama CTRL'e basıyorum şu anda CTRL'ye. Dur, hayır. Of, az daha ölüyorduk. Tamam, şeyin arkasında da Chica var. Bütün sarı renkli animatronikler bizi buldu yine. Lan ne yapıyorsun sen? Şuna bak. Hayvan. Lan Chica, bir gider misin kapıdan? Hayır. Enerji bitti. Neyse, biz direkt şöyle atlayalım yine içeri. Hadi umarım görmezsiniz burada. Saat 2'de elektrikleri kesiyor adamlar. Çünkü enerji barı yok. Neyse, şöyle bir dolaşmak istiyorum.
Oha. Tuvalete girdim, tuvalette bir Golden Freddy çıktı ya. Bu ne? Neyse şöyle menüye gidelim. Evet, baya güzel bir oyun yani. Bir sonraki bölüm böyle 5 ve 6. geceyi geçmeye çalışırız. Yani şu final menüde son bir şeye bakacağım. Şimdi burada gece 1 var. Tıklasak da bir şey olmuyor. Şöyle ana menüye geri dönelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.